Beşamel sos hangi ülke kültürüne aittir? İkinci sorumuzu kim bilemez? Zahide Hanım da aşçı diye Semiha Hanım'a soruyor. Rakibiniz ama söylemez tahminimce. <laughs> Abla kopya verme diyorsunuz. Şimdi burada hemen Süleyman Bey ve Bayram Bey yazılı cevap verecekler. Ama önce ben koçlardan yorum alacağım. Cem Bey'den başlayalım. Cem Bey.
Ya şimdi Kim bilemez?
Kim bilemez?
Direkt bayanlar bilir diye düşünüyorum. Ben erkeklerden birinin yani söylemem gerekirse de Bayram abinin bilemeyeceğini düşünüyorum.
O zaman Süleyman Bey ne demek istiyor? Cem Bey ne demek istiyor şimdi yani?
Kendi takımında bayanlar yok da sanki kendi takımından bir abi elendi. Bana öyle gibi geliyor. Çünkü ilk kağıda baktıktan sonra direkt o tarafa baktı. O bir de haber sorusundan sonra kendi takımından bir kişi gitti.
Gitti,
O yüzden diğerkini koruyor gibi geliyor bana.
Evet, son bir adamı kaldı diyorsun.
Evet.
Onu da kaybetmek istemiyor. Evliya Bey ne diyorsun bu mevzuya?
Şimdi beşamel sos yemeği sevenler bilir, gençler de bilir. Bence Süleyman'ın bu soruyu bileceğine inanıyorum. Diğer arkadaşlara da tavsiyemdir. Üstüne oynamasın.
Evliya Bey direkt Süleyman'a sahip çıktı yani.
Süleyman Bey bir kere acaba o sostan yapmış mıdır?
Olsun, yapmasa da
yemişliğimiz var.
Nereden geliyor bu sos diye araştırmıştır.
Süleyman Bey'i direkt koruyorsun.
Tabii ki.
Taraf için yarışmacılar ne diyorlar bu duruma? Herhalde Evliya Bey'in takımından diyorlar, değil mi?
Ona göre yani.
Benim ayağımı kaydırmaya çalışıyor.
Bakalım. O zaman Bayram Bey ve Süleyman Bey yazılı olarak oylarını alalım. Kim bilemez? Şimdi evet, oylamaya geçiyoruz. Bu defa Gülnur Hanım'dan başlayacağız. Kim bilemez?
Zahide Nur Hanım bilemez.
Ben Mahir Bey bilemez diyorum.
Süleyman bilemeye bilemez. Çünkü gözleri bir sağa bir sola gidiyor.
<laughs>
Nereye gidiyor? Süleyman beni sevdin mi sevmedin mi onu da bilemiyorum yani.
Sevdim abi, seni takip ediyoruz yani severek.
Sağ olasın. Saygılar
önceki bölümlerden seni görenler Mustafa abi. Tabii Fan kitlen oluşmuş yani.
evet. O da Evet.
gençler arasında. Hem sesin güzel hem gönlün güzel.
Sağ olasın.
Bence de durum Cem Bey'in düşündüğü gibi yani bayanlar daha çok mutfakta vakit geçirdikleri için bir fikirleri olabileceğini düşünüyorum. Erkek olarak ben varım, kendimi söyleyemiyorum. Mustafa abi elendi. Bir tek Bayram Bey de ben biliyorum bu işi diyor.
İnanıyor musun?
Bayram Bey'in bildiğine mi?
Yedin mi sen bunu? <laughs>
Yedim yani. Bayram Bey bayağı kilo vardı yani, biz bu işi biliriz diye esnaf adam yani, yalan bir şey olmuyor. Tabii
esnaf adam yalan söylemez ya. Bak hiç esnaf tanımıyor herhalde.
Dürüst olur herhalde. Ben Süleyman Bey diye düşünüyorum burada. Çünkü annesinin de dediği gibi yani biraz.
Annesi de burada Özlem Hanım.
Tabii, gibi.
Süleyman Bey'in annesi, onu da
Çok fazla alakası yokmuş bu işlerle. Ben Süleyman Bey bilemez diyorum.
Süleyman Bey bilemez diyorsun. Süleyman'a ikinci oy geldi. Bayram Bey aynı zamanda iyi bir stratejisttir.
Efendim?
İyi bir stratejisttir yani. Strateji yapar. Şimdi esnaf ya o. Birazdan der ki ben esnafım mesela. Atmosferde kaç tabak olduğunu bilirim der. Seni inandırabilir yani, dikkatli ol yani.
Yani şöyle Süleyman Bey ile Bayram Bey arasında kalıyorum zaten. Başka erkek yok. Şimdi ikisini vurduğum zaman yani.
Mustafa abi anlayacak herhalde.
Yok.
Yok.
Mustafa abi.
Yani biz normal erkeğiz. Tam erkek değiliz yani.
Estağfurullah.
Yani normal yani. Vahşi erkek değiliz o anlamda söylüyorum.
Aynen. Mustafa abi.
Normal erkeğiz yani ne olacak yani?
Şimdi Mustafa abi sen sanatla iştigal ettiğin için, sanatçı insanlar biraz daha böyle güzel ruhlu
yani duygusal, duygusal hafif şekilde öyle erkeğiz yani.
Evet, eyvallah.
Yani tam kabadayı şekilde erkek değiliz yani.
eyvallah, eyvallah.
Doğruya Doğru.
En güzelisin sen abi.
Yani eyvallah. İnsanları sevmek, insanları alkışlamak bizim görevimiz Yani.
tabii evet. Zahide Hanım.
Mustafa abi diyorum.
Kız ben
Alkış.
<laughs>
Hayır. O
Kaç defa eleyeceğiz Zahide Hanım?
O kadar güzel konuştun ki. O dedi ki Mustafa'ya boy veriyor.
Evet.
Evet,
Mustafa abiden şey yaptım yani onu.
Saygılar çok sağ
buldum onu. O zaman Gülnur Hanım diyorum ben. Bilemez kesinlikle.
Gülnur Hanım'a bir oy geldi Zahide Hanım'dan.
Ben de Süleyman diyeyim.
Açıyorum Süleyman, rahat ol. Sana buradan oy çıkmış olamaz. Diyeyim ama şansa bakalım. Bir oy. Süleyman.
Süleyman.
Yanımızdan bıçaklandık abi.
<laughs> Bayram Bey.
Ya aslında ben Süleyman'ı kimse demez, ben söylerim. Sadece ben kalırım diye düşündüm.
Mahir diye bir oy gelmiş. O da Süleyman'dan gelmiş. Yarışmanın sonuna kadar Evliya Bey'in takımından kim elendi, Cem Bey'in takımından kim elendi? Biz bunu söylemeyeceğiz arkadaşlar. İzleyicilerimize buradan belirtmiş olalım. Yorumlar kısmına tahmin yapın. Doğru cevap verin. İşte şu gördüğünüz Murat Öle'den çıkma Kim Bilemez televizyonunu size gönderelim. Bir kişiye tabii ki. Ne diyor? Şıkkın, bana şıkkı söyle. A, B, C diye.
A.
A şıkkı. Cevabın net mi?
Net.
A. İtalya, B. Türkiye, C. Kanada, D. Fransa. Süleyman Bey İtalya dedi. Doğru mu?
Doğrudur.
İtalya dediniz. Peki burada hemen ben sormak istiyorum. Başta
Ben hiç bilmiyorum.
Tahmin yapsan şöyle bir abla.
Ben de İtalya derdim. Makarna ağırlıklı olduğundan. Hani Beşamel sos hani sonuçta makarnalarda kullanılan ağırlıklı.
İtalya derdiniz değil mi? Evet.
İtalya derdim. Hani Kanada, Türkiye demezdim.
Ben de İtalya derdim.
Ben Türkiye derdim. Çünkü ben Türkiye'yi seviyorum. Olabilir. Türkiye'de de yetişebilir yani.
Evet. Türkiye'de her şey yetişiyor.
Belki ben yetiştiriyorum, kimsenin haberi yok.
Yiğidin harman olduğu yer tabii. Türkiye doğru.
Yani.
Cevap Fransa'ydı arkadaşlar. Bir alkış.
Bilemedin Süleyman Bey.
Bayram Bey, Mahir Bey, Semiha Hanım, Mustafa Bey gayet yerinde bir tercih yapmış.